Merhabalar. Şimdi size Lenovo (G50-30) laptopa Windows 8 nasıl format atılır, bilgisayarımızı nasıl kurtarabiliriz tarif edeceğim. Evet, mouse'u görüyorsunuz. Alt tarafta ya da üst tarafta şimdi ayarlar, mouse'um biraz takılıyor. Ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlarda bilgisayar ayarlarını değiştir diye kısım var. Orayı tıklıyoruz. Çıkan ekranımızda bilgisayar ayarları yazıyor. En alt kısmında güncelleştirme ve kurtarma kısmı var. Burayı tıklıyoruz. Bu ekran gelecek şimdi ekran. Güncelleştirme ve kurtar kısmının en alt kısmına iniyoruz. Kurtarma bölümünü tıklıyoruz. Burada seçenekler 3'e ayrılıyor önümüzde. Bakın, dosyalarınızı etkilemeden kişisel bilgisayarınızı yenileyin. Yani fotoğraf, müzik, videolarınız varsa bilgisayarınızda onlara dokunmadan tamamen bilgisayarın güncellenmesi. Bu ayrı. Bir de her şeyi kaldır, Windows'u yeniden yükleyin. Yani bilgisayarınızda bilgilerinizi, fotoğraflarınızı, resimlerinizi, kayıtlarınızı hepsini tamamını silecek. Tamamen yeniden başlatacak. Yani fabrika ayarlarına döndürecek. Bu alttaki kısımda gelişmiş başlangıçta da USB ve DVD gibi baştan bilgisayarın bellenim ayarlarını değiştirip Windows başlangıç ayarlarını değiştirin ve Windows'u sistem görüntüsünden geri yükleyin. Yani tamamen fabrika ayarlarına kullanıcıların adları silinecek, çalışmaları hepsi kaybedilecek. Ben bu kısımda her şeyi kaldırın, Windows'u yeniden yükleyin tıklıyorum. Bakın, lütfen bekleyin diyor, hazırlanıyor diyor. Bu ekran çıkacak. Bekliyoruz bilgisayarımızın güncellenmesi için. Şu an son bilgiler, açık sayfalar varsa kapatılıyor. Evet, ekranda gördüğünüz gibi kişisel bilgisayarınızı sıfırlayın. Bu işlem sonucunda tüm kişisel dosyalarınız ve uygulamalarınız kaldırılacak. Yani bana ait bilgisayarınızda, yani size ait ne varsa kaldırılacak. Bilgisayar ayarlarınız varsayılan değerlerine döndürülecek. Yani tamamen fabrika ayarlarına dönecek. Evet, bu kısımda ileri kısmına tıklıyoruz. Tekrar soruyor. Kişisel bilgisayarınızda birden çok sürücü var. Tüm sürücüleri, tüm dosyaları kaldırmak ister misiniz? Yani hafıza, kendi hafızası ve DVD'yi soruyor. Yalnızca Windows yüklendiği sürücü, tüm sürücüler ben diyorum. Bu dosyaları kaldır. Bu bilgisayarınızda kullanmaya devam edeceksiniz. Kullanın. Sürücüyü tümüyle temizle. Bunu bilgisayarınıza yeniden düşünme sokacaksanız kullanın. Bu işlem birkaç saat sürebilir diyor. Tamam diyoruz.
Pille çalışırken gördünüz, sıfırlayamazsınız diyor. Yani şarjınız yetmeyebilir diyor. Şarjı takacağım şimdi. İzin vermedi. Evet, hemen takar takmaz görüyorsunuz kişisel bilgisayarınız sıfırlanmaya hazır diyor. Ekranını şöyle şarjı takınca sıfırla dedim. Evet, gördüğünüz gibi tamamen yeniden başlatılıyor diyor. Windows 8 kullanıyorum. 8.1'e yükselteceğim. Bunun için zaten bilgisayarın içeriğini ben önemli dosyalarımı almıştım. Şimdi tamamen sıfırlayacağız bilgisayarımızı. Fabrika ayarlarına çevireceğiz. Sonra tekrardan yeniden yüklenecek. Benim laptop Lenovo G50-30. Şimdiden herkese kolay gelsin diyorum. Abone olmayı unutmuyoruz. Oktay Sarikaya diyoruz. YouTube'da bulabilirsiniz. Birçok paylaşımlarımız var. Hayata dair ne varsa hayatımızda biz onların hayatımızı kolaylaştırması için çekip yayınlıyoruz. Sizin istek ve görüşlerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.